Merhaba, ben uzman klinik psikolog Dilan Duran. Bugün sizlerle duygusal zeka ve duygusal zekanın gelişiminde önemli etkileri olan ebeveyn tutumları ile ilgili konuşacağız. Öncelikli olarak duygusal zekanın kaç yılında ve kimler tarafından ortaya çıkartılmış olduğundan başlayalım. Duygusal zeka kavramı ilk kez 1990 yılında Salovey ve Mayer tarafından ortaya atılmış bir kavramdır. Onlar duygusal zekayı bireyin kendi ve başkalarının duygularını izleme yeteneği olarak tanımlamıştır. Sonrasında 1996 yılında Goleman Duygusal Zeka adlı kitabını çıkartmıştır. IQ'nun zeka kavramını açıklamakta çok kısıtlı ve zayıf kaldığını düşünerek duygusal zeka kavramı üzerinde durmuştur. Duygusal Zeka adlı kitabında akılcı ve duygusal zihin olmak üzere iki tür zihin olduğunu açıklamıştır. Goleman'a göre duygusal zeka kişinin önce kendi duygularını anlayabilmesi, sonra başkalarının duygularını anlayabilmesi, kendisini motive edebilmesi, kendi içerisinde ve başkalarıyla olan ilişkisinde duygularını yönetebilmesi ve başa çıkabilmesi anlamına gelmektedir. Goleman aslında duygusal zekası ve sosyal zekası yüksek olan kişilerin günlük hayatta karşılaştığı sorunlarla daha kolay başa çıkabildiğini, gündelik hayatında, akademik hayatında, özel hayat ve sosyal hayatında daha mutlu bireyler olduklarını keşfetmiştir. Murphy'ye göre ise duygusal sağlamlık bir çocuğun stresle nasıl baş ettiği, travmadan nasıl kurtulduğu ve iyileştiği anlamına gelmektedir. Duygusal zekanın gelişimi, yani bir çocuğun duygusal açıdan sağlam olabilmesinin temel yapı taşı aslında ailesidir. Çünkü çocuğun ilk olarak sosyal etkileşime girdiği kişiler anne babasıdır. Dolayısıyla aslında ebeveyn tutumları bu noktada çocuk üzerinde çok çok etkili olmaktadır. Virginia Satir kitabında aileyi insan üreten bir fabrikaya benzetir. Ortaya çıkacak ürünün nasıl olacağı ailedeki yetişkinlerin duygusal anlamda ne kadar destekleyici olduklarına bağlıdır. Yakın ilişkilerin bu potasında kendimizi nasıl göreceğimizi ve başkalarının bizim hislerimize ne şekilde tepki vereceğini, bu hisler hakkında nasıl düşünmemiz gerektiğini ve tepki verirken ne gibi seçeneklerimiz olduğunu, umutları ve korkuları nasıl okuyup ifade edeceğimizi öğreniriz. Bazı anne babalar üstün yetenekli öğretmenlerdir, bazıları ise bu konuda biraz yetersiz kalmaktadır demiş Virginia Satir. Şimdi de duygusal zekanın 5 tane gerekliliğinden bahsedelim. Birincisi duygularının farkında olma. Evet, Bir çocuğu düşünelim. Çocuk yaşadığı duyguları ne kadar tanımlayabiliyor ve yaşadığı duygunun ne kadar farkında. Şimdi bunu anlatırken öncelikli olarak bir 2 yaş dönemindeki inatlaşmadan başlayalım. Şimdi yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki çocuğun 2 yaş döneminde yoğun inatlaşmalarının olmasının sebebi aslında dil becerisinin henüz çok fazla gelişmemiş olması. Yani aslında çocuğun kendisini ifade edemiyor olması. Bunu mesela bir örnekle açıklayalım. Anne çocuğuna çorap giydiriyor ve çocuk o esnada ağlamaya, bağırmaya başladı. Onun sebebi ne olabilir? Mesela o esnada çorabı kendisi giymek istiyor olabilir. Şimdi bu örnek üzerinden gidelim. Bu noktada buna benzer örneklerde ebeveyn eğer çocuğun ağlamasını, işte bağırmasını pekiştirerek, yani klasik koşullanmaya sebep olarak çocuğun isteklerini yerine getiriyorsa bu çocukta ağlama davranışı, bağırma davranışı artış gösterecektir. Dolayısıyla dil gelişimi olduğu zaman da, yani 3 yaşında, 4 yaşında da aslında bu çocuk kendisini ifade etme becerisini, yani duygularının farkında olma ve dile getirme becerisini kazanmadığı için yine bunu davranış olarak anlatmayı tercih edecektir. O yüzden yine çorap örneğine dönecek olursak annenin o noktada yapabileceği şey şudur. Evet, anlıyorum şu anda öfkelendin. Anlıyorum şu anda üzüldün. Yani aslında çocuğun yaşadığı duyguyu tanımlayıp çocuğa yansıtabilmesi oldukça önemlidir. Çocuk bu şekilde aslında yaşadığı duyguları tanımlayabilecek, o duyguyu isimlendirebilecek ve ifade edebildiği takdirde de zaten bir takım olumsuz davranışlar göstermeyecektir. Tabii ki duygularının farkında olmasının diğer bir tarafı da çocuğun ebeveyninin ne kadar duygularını ifade edebildiğidir. Yani çocuğun anne babası aslında üzüldüğünde, öfkelendiğinde, mutlu olduğunda, utandığında bunu ne kadar ve ne sıklıkla dile getirebiliyor. Bu da duygularının farkında olmasında çok çok önemli bir etkendir. Duygusal zekanın gereklerinden ikincisi duygularla başa çıkabilmek. Yani çocuk duygusunu evet farkında ama ne kadar yönetebiliyor, duygusuyla ne kadar başa çıkabiliyor. Şimdi burada yine önemli olan etkenlerden bir tanesi ebeveynin çocukla olan iletişimi ve tutumudur. Yine bir örnek üzerinden gidebiliriz bu noktada. Çocukla anne dışarıda bir yere gidiyorlar. O esnada çocuk bir şeyi gördü ve bunu bana alacaksın dedi. Anne de hayır dedi. Ve çocuk o esnada ne yaptı? Ağlamaya, bağırmaya başladı. Neden ağladı, bağırdı? Ağlamak, bağırmak bir davranış. Bunun altında yatan duygu ne? Çünkü öfkelendi, üzüldü. Peki düşünce ne? Kendisini engellenmiş hissetti. Aklından geçen düşünce ise ben şu anda bu duyguyla başa çıkamayacağım, o benim olmalı, işte mesela annem beni sevmiyor gibi aklından bir takım düşünceler geçti.
Anne sonrasında dayanamadı, gitti, çocuğa o istediği şeyi aldı ve verdi. Kısa vadede baktığımızda evet ne oldu? Kendince iyi bir şey yapmış oldu ve çocuk sustu. Ama uzun vadede aslında çocuğa vermiş olduğu mesaj, evet sen zayıfsın, sen güçsüzsün, bu duyguyu yönetemezsin, bu duyguyla başa çıkamazsın ve ben senin istediğin şeyi yerine getirmeliyim, yapmalıyım mesajı verdi. Dolayısıyla buna benzer örnekler çocuğun hayatında sıklıkla oluyorsa, yani sıklıkla ebeveyn bu şekilde iletişim kuruyorsa çocuğuyla, çocuk duygularını yönetmekte zorlanan bir çocuk ve ilerleyen zamanlarda da zorlanan bir yetişkin olacaktır. Yine bir örnekle bunu açıklayalım. Çocuğun aslında duygularını yönetebilmesine ebeveynin fırsat vermesi gerekiyor. Mesela parkta arkadaşlarıyla oyun oynayan bir çocuk var. Ağlayarak annesinin yanına koştu ve işte diğer çocuğu göstererek kendisine zarar verdiğini söyledi. Anne de hemen hızlı bir şekilde olaya el koydu ve işte diğer çocuğu uyardı ve kendi çocuğunu korumuş oldu. Ama yine aslında kısa vadede anne durumu kurtarmış oldu. Uzun vadede baktığımızda çocuğa yine sen güçsüzsün, sen problem, sorun çözemezsin ve aslında bir sorun, bir sıkıntı yaşadığında ilk başvuracağın kişi ben olmalıyım mesajını verdi. Dolayısıyla yine bu tarz örnekler çocuğun hayatında sıklıkla oluyorsa çocuk problem çözme becerisini de aslında kazanamayacaktır. Yine duygularla başa çıkabilmesi için aslında ebeveynin de duygularını ne kadar yönetebildiği, ne kadar başa çıkabildiği önemlidir. Yine küçük bir örnek üzerinden gidelim. Komşusuyla kavga eden, tartışan bir baba eğer ki komşusunun kapısına gidip kapılarını yumrukluyorsa, dolayısıyla bu babanın aslında öfkesini kontrol edemediğini, yani duygusunu yönetemediğini, başa çıkamadığını göstermektedir. Çocuğun modeli nedir? Baba. Evet, öfkelendiğinde ne yapmalısın? Birine vurmalısın, bir cisme ya da bir insana vurmalısın ve kendini bu şekilde savunmalısın mesajını almıştır aileden. Dolayısıyla aslında anne babanın duygularını ne kadar yönetebildiği, ne kadar dile getirebildiği çok çok önemli bir faktördür. Üçüncüsü, çocuğun duygularının nedenlerini ve sonuçlarını değerlendirebilmesi. Yani bir duyguyu yaşadığında, mesela şu anda öfkelendim. Neden öfkelendim? İşte arkadaşım elimden oyuncağını çekti. Kendimi güçsüz hissettim. Peki sonucunda eğer çocuk sonucunu düşünmeden davranırsa, yani dürtüsel bir davranış sergilerse, o esnada yapacağı ilk şey arkadaşına saldırmak, işte vurmak ya da olumsuz cümleler telaffuz etmek olacaktır. Ama çocuk yapacağı davranışın sonuçlarını düşünebilirse, yani ben arkadaşıma vurduğumda ne olur?
Arkadaşım üzülür. Sonrasında öğretmenim bana kızar, işte arkadaşımın annesi, babası bana kızar gibi aslında yaptığı davranışın sonuçlarını düşünebilmesi ve bu şekilde dürtülerine hakim olabilmeyi öğrenmesi gerekiyor. Dördüncü gerekliliğimiz başkalarının duygularını fark etmesi. Şimdi aslında bu öncesinde saydığımız 3 maddeyi eğer çocuk gerçekleştirebiliyorsa, yani duygusunun farkında, duygusuyla başa çıkabiliyor ve duygularının neden ve sonuçlarını değerlendirebiliyorsa aslında başkalarının duygularını anlayabilecek, yani empati kurabilecektir. Beşinci gerekliliğimiz ise ilişkileri yürütebilmek. Evet, çocuğun diyelim ki ilişki başlatmada, iletişim başlatmada herhangi bir problemi yok. İletişim başlatabiliyor ama iletişim başlatıyor olması o iletişimi sürdürebileceği anlamına gelmiyor. Mesela duygularıyla başa çıkamayan, duygularını yönetemeyen bir çocuk ise bu çocuk ilişkiyi sürdürmekte oldukça zorluk yaşayacaktır. Çünkü olumsuz herhangi bir davranışla karşılaştığında dışarıdan, dolayısıyla ilk vereceği tepki belki dürtüsel saldırgan tepkiler olacaktır. Ya da o arkadaş ortamından kendisini geri çekme davranışını gösterecektir. Dolayısıyla aslında o ilişkiyi yürütebilmekte çocuk zorlanacaktır.